Herkese selam, YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber At Kafası adlı oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar oyunu bitirmeye çalışacağız. Bakalım neler olacak, çok merak ediyorum. Yani geçenki bölümde hatırlarsanız oyunu bitirememiştik. Yani bayağı bir şey bulamamıştık. Yani hiç bitirememiştik oyunu. Bugün bitirmeye çalışacağım. Bu arada arkadaşlar At Kafası'nın eski sürümünü oynuyorum. Çünkü arkadaşlar yeni sürümünü oynayamıyorum. Çünkü çok zor. Ve eski sürümünü yüklemek istedim bitirmek amacıyla. Neyse hemen play tuşuna basalım arkadaşlar. Easy'de oynayalım. Hemen start tuşuna basalım ve girelim oyuna. Eski sürümde oynuyoruz arkadaşlar. Yani yeni sürümde oynayamıyorum. Bayağı bir video çektim. Video dışı bayağı bir kayıt çektim. Kayıt aldım. Kayıt aldım videoyu ama bitiremedim abi. Yani bayağı bir sürdü. Hemen gün birden başladık arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar animasyon yok. Yani yeni güncelleme, yeni sürümdeki gibi. Şuralara bakmakla başlayalım arkadaşlar oyunumuza. Bu arada abi bu ilk sürümde hata yoktur umarım. Evet, oyunumuza girdik abi. Hemen girelim. Şu dolabı açalım. At adam geliyor. Gördüm. Geldi. Geldi. Geliyor geliyor, kaç. Tamam. Evet, at kafası geldi arkadaşlar. Görmemişsindir umarım. Nasıl ya? Abi nasıl gördü? Nice hocam. Nice. Nice. Gerçekten. Nasıl gördü hayret ediyorum yani. Gerçekten bravo hocam. İlk hatayı gördük abi. Gerçekten bravo yani. Lan. Abi. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Aga be. Üçüncü güne geldik. Abi bir bismillah de ba. Abi hata. Tövbe tövbe. Oğlum nereden geliyor bu? Abi nereden görüyor beni ya? Vallahi. Acaba fake atabilir miyim abi? Denesek mi lan? Geldi. Bura mı girdi?
Abi ne oluyor ya? Dur bak, bismillah ya. Abi. Bak. Attım, o sesi duyacak mı? Bu nedir ya? Bir sakin ol, gözünü seveyim ya. Tövbe estağfurullah. Çıkıyorum abi ölürsem. Yeminle. Vallahi bak. Hah gitti sonunda, şükür ya. Gelme. Gözünü seveyim gelme. Şuralara bakayım da ondan sonra gel. Geliyor geliyor, kaç. Geliyor mu lan? Tövbe tövbe. Adam beni bir bırakmadı, salmadı ya. Şuralara bakalım. Bir şey yok. Benzin çıktı. Şuralara hızlıca bakacağım. Bir şey çıkmıyor abi. Adam geliyor. Allah'ım ya Rabbim bir gel gel. Oğlum ben neyde oynuyorum ben? Easy'de mi oynuyorum? Neyde oynuyorum ben ya? Oğlum hadi gelsene. Tövbe tövbe. Kaç kaç. Tamam aşağıdayız. Da. Tam gelmiyor. Kod buldum. Kodu buldum abi. Gelmiyor, tamam. Ben aşağıdayım şu anda. Aha. Şey bulduk. Pense. Görmedi görmedi, kaç. Görmemiştir o ya. Şükürler olsun ya. Üçüncü güne geldik abi. Allah'ım ya Rabbim ya. İki kere öldürdü ya. Aga. Burada zil var. Abi dışarı geliyor. Tövbe estağfurullah. Oğlum sen beni nasıl görüyorsun ya? Heye kaçmış yemin ediyorum ha. GPS mi taktın? Oğlum nasıl görüyorsun beni? Aha bir şey var orada.
Aha. Aha işte. Bana lazım olan eşya. Buldum abi. Şu an şey. Abi bu silahı açıyor. Aga ses çıkardık. Kötü oldu bu, kötü oldu. Hemen anahtarı almam lazım. Anahtarı aldık. Geliyor. Yürü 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 yürü. Tamam tamam. Çok iyi. Geldi. Gel lan buraya. Neyse bunu ihtiyacım olduğunda kullanırım. Şimdi işime yaramıyor herhalde. Gelme. Gelme işte. Gel gel gel. Gel. Yeter ya. Yürü git. Manyak. 60 saniye boyunca aramızda yok ama bizim acele etmemiz lazım arkadaşlar. Hemen buralara bakmamız lazım. Uyanacak. Aha şu anahtarı alayım. Dur. Dur. Baga girdik ha. Tamam. Şurayı açıyor bu. Kasayı açıyor abi. Güzel. Çabuk hadi. Lan hadi. Aha anahtarımızı aldık. Uyanacak. Abi anahtarı buraya atıyorum ben. Hemen abi kontrol etmeye başlayalım. Devam. Buralara baktık. Burada pense bulmuştuk. Şuraya bakacağız. Burada bir şey yok. Ha, uyandı. Allah uyandı. Uyandı abi, at kafası uyandı. Sesini duydum. Sesini duydum, uyandı. Şimdi tornavidayı bulduk abi. Ama bu eleman nereye gitti? Aha eleman yukarıda, koş. Tamam. Evet. İlk tamam, burayı açtık abi. Bura okey. Şimdi abi güzel. Kes. İki tanesini de kesiyoruz. Tamam, bununla işimiz bitti abi. Şimdilik. Abi sen beni nereden gördün? Gözünü seveyim. Yürü git ya. Gel gel gel.
Oyunda hata var arkadaşlar. Evet, eski sürümde hata var. Ben bunun bir sonraki sürümünü indirmiştim. Bir 1.1 sürümünü indirmiştim. Bu 1.0.2. Ben 1.1.2'yi indirmiştim. O sürümde arkadaşlar eşya bulamıyorsunuz. Resmen kayıp ya eşyalar. Şimdi at adamı bir daha bayıltmayacağım. Şimdi bize şey lazım. Padlock anahtarı ama onun içinde sigorta lazım. Sigortayı nereden bulacağız? O sıkıntı işte. Bu arada geldi. Aga. Gene gördü. Gene gördü. Gene gördü. Gene gördü. Buradan mı çıkacak? Aa, araba anahtarı. Çıktı da. Ne işime yarayacak bu? Gel abi. Ya nereden geleceksin? Gözünü seveyim. Seç artık ya. Araba anahtarı çıktı. Ben araba anahtarı ne yapayım abi? Sigorta ver bana lütfen. Bak lütfen sigorta ver. Üst kata çıkmadım bu arada ha. Üst kata pek bakmadık. Bu arada ses çıkardık. Ne kadar güzel. Evet. Çok güzel ses çıkardık abi. Aa, bu bir ses daha çıkardık. Bu sese gelecek de köpek. Burada bir eşya olması lazım. Köpekler havlıyordu. Lan. Allah geliyor. Köpekler havlıyordu. Gelmiyor bu arada. Şaka maka gelmedi. Burada bir yerde olması lazım bu eşya. O eşyayı bulacağım. Da bu at kafalı elemandan da kurtulmamız lazım bir an. Allah! Abi sen ne arıyorsun orada? Gözünü seveyim, görmedim ya. Dördüncü güne geldik. Allah'ım ya Rabbim. O sigortayı bulmam lazım abi. Üst kata çıkacağım. Üst katta olması lazım o. Büyük ihtimal üst kattadır. Bahçeye çok bakmadım ama üst kata bakacağım abi. Abi dışarıdaymış, yemin ediyorum. Ödüm koptu ya. Tamam. Üst kata çıkıyorum abi. Zaten tabancamız var. Tabancayla bunu bayıltsak mıydı? Allah, üst kat yokmuş. Sorry. Geldi. Eleman. Baga girdim, kaç. Geliyor geliyor. Aa, kaç. Geldi geldi.
Fake atma. Geliyor abi. Gel. Gel gel gel. Gel seni bayıltayım gel. Yeminle. Hah. Şükürler olsun ya. Bayıldın sonunda. Tam burada bir şey yok. Yürü yürü yürü. Şuraya bak. Hemen hızlı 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 hızlı. Burada da bir şey yok. Abi yemin ediyorum var ya. Tamam artık at kafasını yine bayıltabilirim ama silah hakkım bitecek. Hakkım bitecek. Burada da bir şey yok. Ne kadar güzel ya. Ne kadar güzel. Şuraya bak hemen. Sigorta istiyorum. Sigorta ver bana lütfen. Sigorta, sigorta. Buraya baktık mı biz? Buradan kod çıktı da sigorta çıkmadı. Nedense. Aha sigortayı buldum abi. Vallahi bulduk, tamam. Son eşyamız galiba bu. Kodu da alacağız ve kaçacağız abi. Şükürler olsun şu oyunu bitireceğim. Tamam, kodu aldık. Şimdi eşyayı almamız lazım ama at kafasını bayıltmam lazım. Uyandı. Allah uyandı. Geliyor. 34-41 aklımızda tutalım abi. 34-41. Şimdi tabancayı ben nerede bıraktım? Tabancayı üst katta bıraktık değil mi? Tamam şimdi ona fake atacağız abi. Gel abi gel. Gel ömrümü yedin gel. Gel gözünü seveyim gel. Şimdi şuradan abi tur bindireceğiz. Gel. Neden gideceğiz lan? Lan takıldık. Gel gel gel. Tur bindirelim şunu abi. Gel lan gel. Gel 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 gel. Tamam. Şimdi kaç işte. Şimdi kaçmamız lazım. Ses çıkardık. Yürü. Tamam. Şimdi tabancayı alacağız arkadaşlar. Tabancayı aldıktan sonra bir hakkımız kalıyor. Onu da harcayacağız. 34-41 şifreyi aklımızda tutalım. 34-41. 34-41. Burada mıydı tabanca? Tabanca nerede? Aşağıda mı? Çabuk gelmeden bakmamız lazım. Geliyor şu an. Sigorta şuradan bıraktık. Aha evet. Tabancayı sigorta diyormuşum. Tabanca işte. Tabancayı burada bırakmışız. Elektrik şok tabanca. Elektrik şok tabancasını. Şok tabancası burada. Tamam şimdi bir daha bayıltacağız. Biraz hızlı koşuyor gibi. Benim ilk bir önceki indirdiğim sürümde vur. Evet. GG. 34-41 şifreyi aklımda hala. Şifre aklımda. Şifreyi hemen yazalım.
Allah kahretsin, yanlış yazmışız. Tamam, error verdi. 34 41. 34 41. Open. Evet. Adamın kasap yerine geldik. Doğradığı, katil olduğu adamın katil odasına geldik resmen. Testler odası. Adamlara kestiği oda bura. Kasap yeri gibi. Düşün yani. Hayda, aynen bunu da çevireceğiz daha. Tamam, bitti. Şunu aç. Tamam. Allah. Uyandı. Geliyor. Şimdi abi son eşyamız. Orada da görüyorsunuz sarı anahtar. Onu alıp kaçacağız abi. Tek amacımız bu. Şimdi buna fake atacağız şuradan. Gel abi. Lütfen öldürme beni. Ölürsem var ya son gün olacak. Zaten bir günüm kaldı. Dördüncü gündeyiz. Yemin ediyorum var ya. Al şu anahtarı. Çabuk hadi. Evet abi, kaçıyoruz ve son. Bitiriyoruz abi ve kaçtık. Hadi ve kaçtık, evet. Kaçıyoruz abi. Evet, kaçtık arkadaşlar. Şükürler olsun bitirdik şu oyunu. Şükürler olsun. Oha. O nasıl bir bağırış lan? <laughs> Kişnedi yemin ediyorum ha, kızdı. You have escaped dedi. Escape dedi arkadaşlar ve oyunu bu şekilde bitirdik. Gayet güzel oyun arkadaşlar. Yani beğendim. Ama tabii ki de oyunun birçok hatası var. Eski sürüm olduğu için tabii ki de haliyle. Yeni sürümde hatalar düzeltildi ama yine de bazı zorlukları vardı. Çünkü çok zor oyun. Yani bitirmesi sıkıntılı. Oyun çok zor ama güzel bir oyun. Ama bitirmesi sıkıntılı olduğu için yani oyunu çok değil ama orta derecede beğendim yani. Grafikleri olsun, sesleri olsun bayağı iyi ama oyunu beğenmediğim yanı da karakterin çok zor olması. Yeni sürüm için söylüyorum bunu. Karakterin çok zor olması.
Yani çok hızlı koşuyor ve hani eşyaların çıkmaması, yani çok garip yerlerde eşyaların çıkmaması, yani çok zor yerlerde çıkması yani oyunu birazcık kötüleştiriyor. Neyse arkadaşlar, bu oyunu da bu şekilde bitirdik. Eğer arkadaşlar bu tarz oyunların devamının gelmesini istiyorsanız, yani bu tarz oyunları bana önerebilirsiniz. Alttan yorumlardan bana önerebilirsiniz, yazabilirsiniz. Bu tarz oyunların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın ve like atın. Ona göre bu tarz oyunları oynayacağım. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için arkadaşlar. Beğendiyseniz arkadaşlar like atıp yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.